Hocam, kurban hangi vakitlerde kesilir? Başlangıç ve bitiş zamanı nedir?
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem özellikle kurbanın kesilme vaktini ashabına bildirmiş ve bu hususta ciddi uyarılarda bulunmuştur. Kim bayram namazından önce keserse o ailesi için kesmiş olduğu bir et olur, et hükmündedir diye buyurmuş. Kim de bayram namazından sonra keserse o da Allah için sunmuş olduğu bir kurbandır diye buyurmuştur. Kurban bayramının birinci, ikinci, üçüncü günleri aslında kurban kesme günleridir. Eyyam-ı Nahr'dır. Bazı ulema buna dördüncü günü de ilave etmişler. Kurban bayramının yani Zilhicce ayının 10. 11. 12. günlerini kurban kesme günleri olarak ifade etmişlerdir. Kurban birinci günü bayram namazı kılındıktan sonra kesilmelidir. Bayram namazı kılmayanlar ya da kılınmayan bölgelerde bulunan kimseler ne yapmalıdır? Onlar için eftal olan Kurban bayramının namazını kılacak kadar bir zamanın geçmesinden sonra kurbanları kesmeleridir. Fakat güneş doğduktan sonra ya da fecir doğduktan sonra keserlerse bu durumda da bazı Hanefi uleması buna cevaz vermiştir. Caizdir. Herhangi bir şekilde kesmeleri durumunda kurbanları boşa gitmez. Fakat bu hususta tavsiyemiz özellikle Kurban Bayramı namazını en azından vakti geçinceye kadar beklemeleri ve vakit geçtikten sonra, bayram namazı vakti geçtikten sonra kurbanlarını kesmeleridir. İlk 3 gün içerisinde, yani bayramın birinci, ikinci, üçüncü günü içerisinde her ne vakit olursa olsun kurban kesilebilir. Gündüzleri de kesilebilir, geceleri de kesilebilir. Her ne kadar bazı ulema geceleri kesmenin mekruh olduğunu söylemişlerse de gece uygun aydınlatma imkanı olan kimseler kurbanlarını geceleyin de kesebilirler. Kurbanın bayramın dördüncü günü kesilmesiyle alakalı bazı Hanbeli uleması veya Hanbeli mezhebi bu hususta kesilebileceğini ifade etmişler. Fakat ihtiyatlı olan burada 3 gün içerisinde kurbanı kesmek, eğer bir zorunluluk durumu söz konusu olacak olursa da dördüncü günü de kesmek caiz olur diyoruz kardeşlerimize. Kurbanın vaktiyle ilgili genel meseleler aşağı yukarı bunlardan ibarettir.